Uzak okyanusların derinliklerinde, kayalıkların ortasında eski bir batık deniz feneri vardı. Bir zamanlar denizcilerin yollarını aydınlatan bu fener, yıllar önce büyük bir fırtınada yıkılmış ve dalgaların altına gömülmüştü. Yıllar geçti, insanlar onu unuttu. Ama deniz canlıları için bu fener artık güvenli bir yuva haline gelmişti. Fenerin en yüksek katında, kabuğu yosunlarla kaplanmış yaşlı bilge kaplumbağa yaşardı. O, denizin sırlarını bilen, sabırlı ve güçlü bir dosttu. Tüm okyanusun bilgisine sahipti. Herkes ona saygı duyar danışır. Onun sözlerine kulak verirdi. Deniz fenerinde kaplumbağa ile birlikte diğer okyanus sakinleri de kalırdı. Etrafında birçok arkadaşı vardı. Cesur yengeçler, kıskaçlarıyla hem kendilerini hem dostlarını korurdu. Deniz anaları, karanlık gecelerde ışıldayarak etrafı büyülü bir hale getirirdi. Midyeler, sabırla taşlara tutunur ve denizin sakinliğini temsil ederdi. Genç ahtapot, çok meraklıydı ama bazen korkuları onu durdururdu. Bazen hep bir araya gelirler, bilge kaplumbağa onlara hikayeler anlatırdı. Okyanusun sırlarını, büyük balinaları, planktonları, deniz yıldızlarını anlatırdı. Kaplumbağa kaldıkları deniz fenerinin bir zamanlar okyanusun kenarında yüzeyde olduğunu, gemilere yol gösterdiğini, insanları misafir ettiğini ancak çok şiddetli bir tsunami'den sonra gemiler ve insanlarca unutulduğunu anlatmıştı. Yine günlerden bir gün, gökyüzü kararınca okyanus yüzeyinde dev dalgalar yükselmeye başladı. Akıntılar o kadar güçlüydü ki, fenerin taşları çatırdamaya, zaten yarı kırık camları sallanmaya başladı. "Fener yıkılacak!" diye bağırdı yengeç, panikle koşarak. Deniz anaları ışıklarını hızla titretti. "Işığımız sönerse burası artık güvenli olmayacak." Genç ahtapot korkuyla kaplumbağaya sarıldı. "Ne yapacağız? Akıntıya nasıl karşı koyacağız?" Yaşlı kaplumbağa derin bir nefes aldı ve sakince konuştu. "Okyanus bize yuva verdi. Şimdi sıra bizde. Eğer güçlerimizi birleştirirsek feneri ayakta tutarız. Unutmayın, tek başımıza küçük olabiliriz ama birlikte çok güçlüyüz." Canlılar hemen iş bölümü yaptı. Yengeçler, ağır taşları sürükleyerek çatlayan duvarları kapattı. Midyeler, kabuklarından çıkan ince ipliklerle taşları birbirine kenetledi. Genç ahtapot, kollarını genişçe açıp en büyük kayaları sardı ve sıkıca tuttu. Deniz anaları, ışıklarıyla herkesin yolunu aydınlattı. Korkuyu unutturdu. Saatler süren uğraşın sonunda, fırtına geldiğinde dalgalar fenerin duvarlarına çarptı.
Ama fener dimdik ayakta kaldı. Sabah olduğunda deniz sakinleşti. Güneş ışıkları suyun altına sızıyor. Deniz analarının ışıklarıyla birleşip fenerin duvarlarını parlatıyordu. Yengeçler yorgun ama gururluydu. Midyeler sessizce kabuklarını açıp kapattı. Ahtapot kollarını sevinçle salladı. Yaşlı kaplumbağa hepsine bakarak dedi ki, "Gerçek güç, bir kaplumbağanın kabuğunda ya da bir yengecin kıskaçlarında değil. Gerçek güç, dostların aynı amaç için bir araya gelmesindedir. Birlikte yanan ışık, hiçbir dalgayla sönmez." O günden sonra deniz feneri yalnızca bir yuva değil, aynı zamanda birlik ve dostluğun sembolü oldu. Ne zaman yeni bir canlı oraya gelse, yaşlı kaplumbağa onlara bu hikayeyi anlatırdı. Ve her gece, deniz analarının ışıklarıyla parlayan batık fener, derin denizde dolaşanlara şunu fısıldardı: "Yalnızsan küçüksün, birlikteysen deniz kadar büyüksün."